Dünya Edebiyatından Bir Tiyatro Örneği. Moliere'nin Cimri adlı oyunu. Zengin olmasına rağmen cimriliğiyle tanınan Harpagon, karısını yıllar önce kaybeder. Oğlu Cleante ve kızı Elize'le birlikte yaşar. Elize, nehirde boğulmak üzereyken kendisini büyük bir cesaretle kurtaran Valerie'yi sevmektedir. Gerçek kimliğini gizleyen Valere, sevdiği kıza yakın olabilmek için Harpagon'un evinde çalışmaya başlar. Cleante, Marianne adında bir kızı sevmektedir. Marianne, yaşlı ve hasta annesiyle yoksul bir yaşam sürmektedir. Cleante ile Elize çok zengin olmalarına rağmen babalarının cimriliği yüzünden sıkıntı içinde yaşamaktadırlar. Harpagon küçük bir çekmeceye koyduğu altınlarını evinin bahçesine gömer ancak altınlarının birileri tarafından bulunup çalınmasından korkar. Türk Dili ve Edebiyatı ders kitabımızın sayfa 238'de Harpagon'un kendini gizlice dinlediklerini düşündüğü çocuklarıyla konuşmasının yer aldığı diyalogları size bırakıyorum. İyi okumalar diliyorum. Görüşmek üzere.
Yetişin! Hırsızlar! Yakalayın! Adam öldürüyorlar! Can kurtaran yok mu? Bak adalet nerede? Allah yok mu? Gülme! Benim param çalındı. Neden gülüyorsun? Hadi gelsin jandarmalar, derhal işkenceden polisler. Hepsini astıracağım. Bütün dünyayı astıracağım. Yine de paramı bulamazsam kendi kendimi astıracağım.